Arkadaşlar merhabalar. Şimdi D G S sorularını çözmeye başlayacağım. İlk olarak beşinci soru var. Bir işlem sorusu. beş faktöriyel çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel artı yedi faktöriyel. Şimdi arkadaşlar yedi faktöriyeli yazarken şu şekilde yazacağım. yedi faktöriyel eşittir yedi çarpı altı faktöriyel. Burada da aynı şekilde yazıyorum. yedi çarpı altı faktöriyel. Sonra ben neyi fark ettim? Burada altı faktöriyelim var. Burada da altı faktöriyelim var. Aradaki işaret artı olduğundan dolayı ben bunları ortak parantez içerisine alabilirim. Hemen alalım. Eşittir beş faktöriyel çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel parantezini aldığımda burada bir kaldı. Artı burada da yedi kaldı. En son bu altı faktöriyeller birbirlerini götürüyorlar. Elimde beş faktöriyel yani yüz yirmi bölü bir artı yediden de sekiz kaldı. yüz yirmi bölü sekiz on beşe eşit. Cevabımız D.